Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Bloodborne'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi direkt e, direkt bir bölüm sonu canavarıyla dövüşmeye gideceğiz. O yüzden e, küçük bir hazırlık yapacağız. Şöyle ki bizim e, Thrust'a karşı, pardon Arcane'e karşı acayip bir korumaya ihtiyacımız var. En iyi korumayı gördüğünüz gibi Arcane'de şu. Ee, başka var mı? Hayır, başka yok. Burada en iyi Arcane'e bakalım. Corset zaten. Şu şu sağlıyor. Ee, bir de şurayı bir düzenlemem gerekiyor. Beast Blood Pellet'ı kullanacağız. Birinci sırada. İkinci sırada evet şeyimizi kullanacağız. Yıldırımımızı kullanacağız. Silahımıza elektrik bolt paper kullanacağız. Üçüncü sıra ateş kullanacağız. Gerekli olursa. Dördüncü sırada ben yine auguru kullanacağım. Ve en son olarak da bu bulunsun. Evet. Dağılımımız bu şekilde. Şimdi gideceğimiz yer, demin kaldığımız yer Lumen Flower Gardens. Ya bu arada şöyle garip bir şey oldu. Benim capture kartım bozuldu. Ve yeni bir şeyler denemek zorunda kaldım. Umarım görüntü ve ses çok fazla değişik veyahut da kötü değildir. Hep birlikte buna bakacağız. Şimdi buradan buradan yolculuğumuzu devam ediyoruz. Şurada camı kırmıştık, size yeni yolu göstermiştim zaten. Buradan ne yapıyoruz şimdi? Aşağı atlıyoruz ve şuradaki bu arkadaşımızı gönderiyoruz. Buradan şurada bir arcane silahımız daha alacaktık galiba. Evet. The Call of Beyond güzel bir e, arcane silah. İşte şurada ama tabii ki şeyimiz yetmiyor. kırk gerekiyor. kırk. Ee, ve aa, bunu ileride belki karakterimi iyice geliştirirsem aa, o zaman kullanabiliriz. Daha doğrusu aa, Hunter's Dream'i oynamak istiyorum. Bloodborne için olan D L C, bunu bitirdiğimiz takdirde. O yüzden ona bakacağız. Bakalım karakterimi o kadar hazırlayabilir miyim diye. Burada bunu da hallettik. Ee, bunu çalıştırmamıza gerek yok. Direkt aşağıya inebiliyoruz bu şekilde. Şalım da havalanıyor. Ne kadar hızlı iniyorsa aşağı artık. Şimdi şunları da hallettikten sonra buradaki bölüm sonu canavar hakkında bilgileri öyle vereyim size. Şöyle yapalım.
Evet, şimdi galiba ses, e, efekt sesleri çok açıkmış. Onları biraz düşürdüm. Şu arkadaşımızı yanımıza alacağız. En azından e, karşıda gördüğünüz canavarın biraz e, dikkatini ona doğru çekmeye çalışacağız. Biz Blood Pellet'ı kullanacağız. Ondan sonra arkasından bir tane şu elektrik e, yıldırım kağıdından, yıldırım e, şeyinden kılıcımı e, bununla e, dolduracağım. Ondan sonra ondan sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Ondan sonra bu yaratığın arkasına geçirip e, bol bol vurmaya çalışacağız. Bu arada yaratığın arkasına geçmek çok zor. Çok büyük olduğu için. Onun dışında e, onun dışında ne yapacağız? Onun dışında çok tehlikeli bir noktasında zehirler saçıyor. O zehirler de canınızı alıyor. Fakat <clears throat> böyle ölmeye yakın olduğunda bir lazer fırlatıyor ki o size denk gelirse ondan kaçamazsanız ölüyorsunuz. Önemli olan onu yakalamak. Yani o lazeri ne zaman yapacağını yakalayıp ondan uzaklaşıp e, zıplayarak veyahut da koşarak kaçmak. Şimdi bakalım e, şu arkadaşımızı bir çağıralım. Bir gelsin. Geldi mi? Geliyor galiba. Ve işte geldi. Şimdi gidebiliriz. Evet, şimdi gidelim. Altar of Despair. Şimdi bu bize saldırmayacak. Ee, önce bizim ona saldırmamız gerekiyor. Ee, bu yerle ilgili olarak sonra başka bir şey daha anlatacağım. Ama öncelikle şu arkadaşımızı bir yenmeye çalışalım. Ee, kafası burada. Böyle yere gömmüş şu anda. Biz arkasından çalışacağız. Ee, o uyanana kadar arkasından vurmak pek bir işe yaramıyor. O yüzden e, kaçacağız vurduktan sonra. Şimdi canlanmaya başlıyor. Barı çıktıktan sonra vurabiliriz. Hey, arkadaşımız nerede kalmış? Aman Allah'ım. Geri gel dostum. Geri gel de yardım et. Hah. Şundan çakalım. Bundan çakalım. Sonra hazır olalım tekrar. Aynı şeyleri yapmaya. İşte burada. Oo, her zaman canımızı fulllemeye çalışacağız. Can hep full olmaya çalışacak. Wow.
O yine yakaladı bizi. Lazer geliyor galiba. Lazer geliyor galiba. Ama bitirdik galiba işini. Bitirdik işini. Bitirdik mi? Yaşasın, bitirdik işini. Oh. Teşekkür ederim dostum. Çok yardımcı oldun bize. Onu gönderelim. Burada arkadaşlar biz Covenant değiştirirsek ileride Vampir Covenant'ı var. Ee, daha sonraki bir görevden alacağımız bir eşyayı şuraya getirip buna bıraktığımız zaman burada şu an yanımızda olmadığı için canlandıramıyoruz. Burada taşlaşmış olan bunu canlandırıyoruz ve e, bu bizim çok işimize yarayan bir şey oluyor. Ama bu P V P online oyun oynayanlar için gerekli bir şey o Covenant'lar. Biz e, single player oynadığımız için e, bizim için o kadar önem teşkil etmiyor. Şimdi burayı bitirdik ve başka unutulmuş bir bölgeye gideceğiz. Haydi bakalım şeyimiz başlasın. İkinci görevimiz başlasın. Şimdi gideceğimiz görev nispeten uzun bir görev. Ee, bakalım onun hepsini bitirebilecek miyiz? Onu beraber göreceğiz. Ee, bir şey oldu. Kumandam hmm. Ne yapalım? Şöyle bir şey yapalım. Şunu bir tamir edelim. Elimizde kalmasın. Ee, bu çalıştığına göre kıyafetleri değiştireceğiz. Ee, yine bana en çok korumayı veren kıyafeti giyeceğim. O da bu. Ve e, şimdi ne yapalım? Kadınla konuşup şu son ekolarımızı harcayalım burada. Nereye verelim bunları? yirmi yedi buna verelim. İki tane veremiyor muyum?
Evet, başka arttıramıyorum. Buradan nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Şimdi neredeydi o? Witch Abode'ye gidiyoruz. Şimdi Yargul'u bitirdiğimizde aldığımız bir eşyadan dolayı gizli bir yeri açacağız ve gizli bir yere doğru ilerleyeceğiz. O da nerede? Şuradan geri gideceğiz. Buradaki düşmanlarla çok fazla oyalanmak istemiyorum aslında. Ee, ama karşımıza gelmişken vallahi yakaladı cadılar beni. Bir tanesi yaktı beni. Allah, şu heriflerden de var burada. Ondan önce davrandım. Artık tabii çok güçleş, güçlendiğimiz için e, buradaki düşmanlar bayağı hafif geliyor bize. Tek vuruşta öldürebiliyoruz. O yüzden çok büyük problem değil. Aa. Uuu. Ne yaptın sen ya? Ne yaptın sen ya? Şöyle yapalım. Ee, bir tane şundan kullanalım. İnşallah bundan da şey çıkar. Ah yok, çıkmadı. Neyse. Şimdi şu heykele yaklaşacağız ve video başlayacak oynamaya. Çok güzel bölümlerden bir tanesi bu. Aa, gerçekten oynamaya değer. Çok mistik bir araba geliyor. Korku filmi gibi. Ve binecektik değil mi buraya? Evet. Buradan bineceğiz. Sanki birisi izliyor bizi. Ve yolculuk başlasın. Chainrust Castle. Paslanmış zincir e, kalesi diye tercüme edebiliriz herhalde.
Kar yağmaya başladı ve kaleye geldik. Ay, burada bir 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 e, yaratık tipi var. Böyle dev sivrisinek gibi bir şey. Gerçekten çok kıl. Onun bir türlü böyle zamanlamasını tutturamıyorum. Neyse, bakacağız şimdi. İşte kaleye hoş geldiniz. Forsaken Cainhurst Castle. Chainhurst'miş ya. Chain Rust değilmiş. Affedersiniz. Şimdi şurada bazen şu atlanabiliyor. Hemen girer girmez ışığı yakalım. Sonra şu taraftan bir gidelim. Şunun arkasında bir şey olacaktı diye hatırlıyorum. Burası bir kısa yol ama çalışmıyor burası şu anda. Daha sonra açacağız burayı. Şurada bu vardı. Şimdi aşağıda iğrenç iğrenç şu şeylerden var. Hatırlarsınız, bir göl kenarına rastlamıştık biz bunlara. O yüzden onlara çok fazla takılmadan sadece şuradaki şeyi alacağız. Ve hemen buradan kaçarak al bunu. Buradan gideceğiz. Gideceğiz, gideceğiz. Bunlar bir yakaladı mı çünkü ayvalı yiyoruz. Biliyorsunuz. Başka da aşağıda bir şey yok. Yani çok kafanıza takmaya gerek yok. İlla ya ben bunları öldüreceğim diyorsanız gidin öldürün, başarılar dilerim. Zaten sivrisinek de yukarıda görüyorsunuz. Bir merak ettiğim bir şey var bunlarla ilgili olarak. Ateşe karşı durumları nedir acaba? Ay, ateş demiştim ben. Rezalet, ölmüyorlar bile. Ee, o yüzden hiç uğraşmayalım. Ve buradan gidelim. Öldürebiliyorsunuz. Bayağı bir uğraş. Ama gerek yok. Şimdi silahımızı değiştirelim. Ve şeyi de fullleyelim. Şuna da bence böyle bir şunu bir çalıştıralım. Ve işte geliyor. Bunları yakalamışken combo ile üçlü combo yapın, yoksa gerçekten sert geri vuruyorlar. Onların da sıkı bir kombosu var. İkili üçlü bir combo. Ona yakalanmak pek istemeyiz. Böyle yakaladık mı devam, yoksa başımız belada. Şu ileride bir tane daha var. Sonra bir kalabalık da şurada var. Zaten gördün mü bizi? İki tanesiyle asla, iki tanesiyle asla savaşmıyoruz. Şu Aa. Ya. İşte dediğim buydu. Buna bir denk geldiniz mi? Başınız belada. Aa! Git başımdan. Aa. Yeter, yeter, yeter. Ah. Gördüğünüz gibi kaç tane canımız gitti. Şimdi şunu alalım. Evet. Başka bir şey var mıydı? Burada başka yok. Şimdi birkaç tane daha bu iğrenç yaratıklardan şurada var. Şimdi oraya girişeceğiz. İnşallah diğer şeyleri uyandırmayız. Sessizce gidersem olabiliyor mu acaba? Bunu da iyi hallettik. Şunu da arkadan halledebilirsek süper olur. Aa, olmadı. Neyse, dönene kadar. Vah, iğrenç. Neyse, Frenzy. Cold Blood'ı aldık. Güzel. Oo, bir Cold Blood daha. Güzel, güzel, güzel. Bunları topladık. Şimdi buralarda bir yerde bir kapı olması gerekiyordu. Nerede o kapı? Ah, şurada. Ve artık içeri giriyoruz. Herhalde bunun ilk katını oynarız. İkinci katında e, bu bölümü bitirmemiz gerekecek. Çok fazla vaktimiz kalmadı. Şimdi girelim. Burada çok enteresan böyle cadılar var. Böyle ağlıyorlar, ediyorlar. Şu yerdekiler şimdilik size bir şey yapmıyor. Ama biz bu ağlayan cadıları bulup onları temizleyeceğiz. Nerede onlar bakalım? Şimdi pat diye bir, bir anda ortaya çıkacaklar. İşte geldiler. Ee, zor değiller. Ama bir anda hepsi üstünüze gelirse pek iyi olmuyor. Böyle ince ince çalışacağız.
Şuna dokunmasaydık daha iyiydi. Neyse, bunlar sonra çünkü hepsi size saldırmaya başlıyor ama artık dokunduğumuza göre. Oo, çok güzel. Can şişesi bulduk. Nerede ağlıyor? Burada. Galiba bu katta bir sandık olacaktı. O sandığı açacağız. Başka ağlayan burada. Bunu da aldık. Başka nerede var ya? Neyse, ağlamalar bitti galiba. Silah aldık. Bu da yalnız arcane gerekiyordu galiba bu silah. Bakalım. İşte şurada evet. on, on yok, arcane değil, şey gerekiyordu. Blood tinge gerekiyordu galiba bunu kullanmak için. Bizim kullanabileceğimiz bir silah şu anda değil. Oh, çok güzel, on altı olduk. Bu tarafta bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Gene de bir daha kontrol edelim. Tekrar buralara gelmek zorunda kalmayalım. Şu arkada belki bir tane olabilir. Ama yok. Peki yukarı gidiyoruz. Önce sağ tarafa gidelim. Aa, vuramadık. Bayağı agresif olabiliyorlar. Dikkatli olmakta fayda var. Bloodstone Junk silahımız için artık bunlara ihtiyacımız yok ama istiyorsanız başka silahınızı kuvvetlendirmek istiyorsanız o zaman tabii ki kullanabilirsiniz. Bu silahımızda artık bize Bloodstone Rock gerekiyor. Kayaya ihtiyacımız var artık. Onu da yakında bulacağız. Oyunda bir tane var. Ondan o yüzden hangi silahınıza koyacağınızı iyi seçmeniz gerekiyor.
Pa, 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 pa. Evet, burayı bitirdik. Şimdi burası tuzak. Oraya giderseniz etrafınızı sarıyorlar. O yüzden şöyle geniş alacağız bu odayı. İşte geldiler. Hayır. Pek de şey, tuzak için pek de değerli bir şey koymamışlar ortaya ama sandık da burada. O noble dress. Yine kadın kıyafeti çıktı bir tane. Peki şimdi buradan artık dışarı çıkıyoruz. Şuralarda bir şey yoktu. Galiba yeni tip o yarasalarla karşılaşacağız şimdi. Bayağı sinsiler. Bakın karşı tarafta duruyor bir tanesi. Şöyle kilitlenip harekete geçirelim şunu. Uuu. Ne yapıyorsun bana? Yapma. Bırak beni dostum. Bu hiç iyi olmadı. Peki. Böyle bir heyecanda yaşamış olduk. Şimdi bunlardan, bunlardan burada birkaç taneyle karşılaşacağız. Ee, bazen böyle heykellerin arasına girmiş oluyorlar. Üstümüze atlayabiliyorlar. Şuradan uçarak mı bir tane geliyordu? Evet. Şuradan tepeden bir tane geldi. Ee, biz o arada şuraya yukarıya çıkalım. Burada da bir tane olacaktı sanki ama sessizce arkasına gidip öldü mü acaba o? Yoksa aşağıda iki tane mi oldu? İyi mi kötü mü oldu bu hareket bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi burada başka bir şey yok. Şu tarafa doğru gideceğiz. Evet, buradaki ölmüş. Bir tek bu kaldı. Bunu da hallettik. Bu, bu, bu. Ne yapalım? Bence şöyle bir manzaraya karşı hatta şöyle oyunu bitirelim. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, lütfen lütfen kanala üye olun ve bir de like atarsanız bomba gibi olur. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bir sonraki bölüm görüşüyoruz. Artık sonlara doğru yaklaşıyoruz.